Şimdi gündemimizde öncelik deprem bölgesini ayağa kaldırmak, bir an önce yaraları sarmak. Şu anda orada hızlı bir mücadele devam ediyor. İnşallah gecikmeksizin o bölgeyi de ayağa kaldırarak Türkiye'nin özellikle başta ekonomik kalkınma anlamında, fiziki kalkınma anlamında ve demokrasisini daha da güçlendirme, hukuk devletini daha da güçlendirme anlamında çalışmaya devam edeceğiz inşallah. Önceliğimiz insan, sizlersiniz. İnsanımızı güçlendirmeye devam edeceğiz. Çocuklarımızı korumaya devam edeceğiz. Yaşlılarımızı, engellilerimizi gözetmeye devam edeceğiz. Kadınlarımızı korumaya devam edeceğiz. Güçlü insan olacak ki güçlü aile olsun. Güçlü aile olursa güçlü toplum olur. İşte böyle birlik beraberliğimiz daha da güçlenir. Eğitimden sağlığa, kültürden sosyal politikalara yirmi bir yılda Cumhurbaşkanımızın liderliğinde çok önemli mesafeler aldık. Her engeli aşarak, önümüze konulan engelleri sizlerin sayesinde aşarak bugünlere geldik. İnşallah yine insanımızı güçlendirecek politikalara devam edeceğiz inşallah. İstikrarlı bir şekilde ülkemizi kalkındırmaya, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle koalisyonların geride kaldığı, tek başına iktidarın yoluna devam ettiği, hızlı karar alan, hızlı uygulayan yönetim sistemiyle de istikrar içerisinde ülkemize büyük eserler, dünyanın dev projelerini kazandırmaya devam edeceğiz inşallah. Türkiye'yi terörden arındırarak, terörün her türlüsüyle keskin bir mücadeleden hiçbir zaman taviz vermeyeceğiz. Huzurlu bir geleceği inşallah çocuklarımız için, geleceğimiz için, gençlerimiz için inşa edeceğiz. Ve hakkaniyetli, dengeli, adaletli dış politikayla dünyada söz sahibi, lider ülke olmaya devam edeceğiz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde.